Anlık popülarite var ya, o mesela yarışma programlarında. Şimdi bakıyoruz. Mesela bu bir tane kız vardı. Joworks diye şarkısı vardı. Zaz mıydı sanırım?
Galiba.
Patlamıştı.
Hı hı.
Mesela o sokak müzisyeniydi ve o şekilde iyi bir şarkısı olduğu için dünyada ses getirdi ve mesela Türkiye'ye geldiğinde İstanbul'da ve İzmir'de sahne yaptı ve bakıyorum videolara.
Evet. Fransa.
İnsanlar şarkıları ezbere söyleyince o kızın o mutluluğunu görebiliyorum. Yani olay şarkıdan ibaretti orada aslında. Ama burada mesela Star yarışmasında başkalarının şarkılarını söyleyerek ekranda çok fazla rating alan programlarda performans gösterdikleri için çabuk popüler olabiliyorlar ve o dönemde de anlık gündemler yaratabiliyorlar. İşte hep gelip geçici kalıyor. Aynen bu internetteki videolar da bunun gibi bana göre. Bilmiyorum, siz de benimle aynı fikirde misiniz? Ben böyle düşünüyorum bu konuyla ilgili. Eğer ki müzik açısından bir yere gelmek istiyorsanız bence kesinlikle temelleri daha sağlam alıp bir şeyleri daha böyle sağlam, yavaş, emin adımlarla attığınız zaman sonrasında kesinlikle bu tip hayal kırıklıkları ve travmalar geçirmezsiniz diye düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum.
Göreceğiz bakalım.
<laughs> İddialı bir şey gibi mi oldu bu bir anda, yani bir açıdan da aslında ben genel konuştum.
Göreceğiz. Şimdi hayır da hani mesela böyle yo anlıyorum hani böyle ama reçete gibi şeyler herkesin üstüne tak diye oturuyor mu?
Aha.
Oturabilir mi? Bir yandan da onu düşünüyorum. Hani bir yandan da şeyi düşünüyordum seni dinlerken. Simay ya üşüdü ya kendini kapattı böyle direkt bütün şey boyunca.
Ay yok yok, o kadar ciddi böyle ya.
<laughs>
<laughs> Programı ciddileştiriyor muyum yoksa?
<laughs> Böyle kollarımı bağlamışım.
Anketi bir hatırlatayım efendim.
Hiç sanmıyorum ama.
<laughs> Oldum.
Biliyorsunuz bir anket yayınlamıştık.
Bıraktım elleri.
Şu ana kadar 606 oy gelmiş ve ilk sırada Sibel Can'ın Mucize Diyeti liderliğini koruyor. İkinci sırada da yine Ajda Pekkan genç kızlara taş çıkarttı. Tabii altta da bir yandan yorumlar geliyor. Siz de bakarsanız şeylere, ayrıntılara. Şöyle mesela birkaç tane detayı paylaşayım. Bu arada mesela bir izleyicimiz demiş ki Hilal Cebeci biraz önce son pozunu yayınladı demiş. Ben de program sonrasında ilk yapacağım işi olacak.
Eyvah.
Ajda Pekkan genç kızlara taş çıkardı. Ondan sonra sabahın ilk ışıklarına kadar eğlendiler. Kemal Yalçın. Değil mi? Süper bir klişe bu da.
Evet.
Gökhan Özçelik demiş ki Teoman Beyoğlu gecelerinde yine alkollü yakalandı.
Boy gösterdi.
Ya bu adamın derdi bitmedi. Sonra şöyle İbrahim Yılmaz yine bir güzel klişe. Bu ünlüyü tanıdınız mı? Bir de öyle bir şey geldi değil mi?
Hmm.
Aa, o çok
Evet, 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 evet.
Gece vakti quiz.
internet, bir de internet sitelerinde çok yapılıyor. Makyajsız yakalandı mesela. Kadınlar için çok yapılıyor özellikle. Erkekler için daha az yapılıyor. Ve çok aşağılayıcı bir şey aslında. İşte makyajsız halini koyuyor. Yanına da işte
Tanıdınız mı?
bir özel çekimdeki
Sahnedeki.
Hı?
halini koyuyor. İşte aradaki farka bak ha ha falan. Yahu <laughs> yani çok kötü bir şey. Ya da işte ne bileyim bilmem pazara giderken, markete giderken yakalıyor.
Normal günlük hayatında.
Saçı başı dağılmış. Evet, günlük hayatında. İşte şu haline bak falan. <laughs>
Ne olacak, insanlık hali işte.
Pespaye'ydi,
Evet,
<laughs>
paspaldı.
tanınmaz halde falan. Ya.
Tanınmaz. <laughs>
<laughs> Yani
Yayınlamaktan çekindiğimiz bu görüntüleri istemeden de olsa paylaşıyoruz.
çekiliyor. İğreniyoruz bu haliyle. Pazara da röfleli gitme kadın falan şeklinde korkunç.
Aha. Betül Özdemir demiş Serdar Ortaç'ın kızları. Bu da güzel bir magazin malzemesi.
Evet.
Serdar Ortaç bir minibüs kadınla sürekli 24 saat
Geziyor.
Evet.
devriye geziyor.
Hakikaten ya.
Yani ben minibüs sonrasını da merak.
Ama arkadaşı ajans sahibi biliyorsun. O yolluyor kadınları.
Casting diyorsun.
Casting şey.
Casting.
Evet ha.
Pekala.
Eyvah.
Saniye saniye görüntülendi.
Tabii ki casting yani.
Geniş çaplı soruşturma. Ondan sonra flash flash. Ondan
Şok şok şok.
Flash flash eskidi yahu.
sonra ha, yine de varmış demek ki.
Aynen.
Pampiş ve Cicişlerin taze pozlarında oylar Pampiş ve Cicişlerin ikisine de gidiyormuş. Bir video arası verelim, ardından devam ediyoruz. Benim bu hafta en çok güldüğüm videolardan bir tanesi oldu. Dünyanın en fütursuz, en lüzumsuz ve en tacizkar gülüşüyle tanıştıracağız sizi.
Takla mı attın geri geri takla? Takla! Motor yukarıdan mı kaldı? Motoru kaybettim, kaybettim. Önünde, önünde. Oy. Aha! Cross mu işte cross? Kaydı mı hayat? Yok yok, motor kaydı motor.
Uykum geldi. <laughs>
Bir çay da.
Yani kaza yapmış değil mi? Bir başına talihsiz bir olay gelmiş ama bu adamın tek vukuatının bu olduğunu zannediyorsunuz, yanılıyorsunuz. Daha beter başka bir örneğiyle devam ediyoruz.
Aynı adam.
Dön çekemem çekemem. Yuttu mu? Mehmet kusura bakma gülüm. Ne yapalım ya? Canavar geçti. Herkes yolda kaldı. <laughs> Mehmet motorun sesi. <laughs> Şimdi bunu Facebook'ta Mehmet Gürses sahne yapar. Mehmet, motorun kalitesi iyi yerim.
Efendim gördüğünüz gibi ya, fakat tamam olay komik de bilmiyorum yani o durumda karşımda biri öyle gülüyor olsaydı ne yapardım?
Değil mi ya?
O kadar <laughs> sakin kalabilir miydim?
Bir tane patlatırdın herhalde değil
Kabus
Mutluluk bırakır.
mi?
gibi bir adam ya, nasıl bir şeyse. Efendim oylamamız devam ediyor. Ben programın kapanışında tekrar paylaşacağım. Onur, en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi kendinle, işinle, tarzınla barışık bir insansın. Ama internetteki seninle ilgili yorumların büyük bir bölümünde bir olumsuzluk söz konusu.
Buyurun.
En azından benim ulaştığım bütün şeyler böyle. Bunu neye bağlıyorsun?
Bir şeye bağlı. <laughs>
Yani mesela nasıl yorumluyorsun? Nasıl karşılıyorsun?
Hani böyle şey derler ya, beni tanımıyorlar, tanısalar severler falan diye.
Tanısan çok seversin.
Ya <laughs> böyle bir klişe vardır. Şimdi onu bir şeye bağlayamayacağım açıkçası ya da bağlamak istersem de şuna bağlayabilirim. Biraz tarz olarak şimdi yazılarda özellikle onun farkındayım tabii ki. Yazıların tonunda bir belli bir böyle bir hafif bir ukala bir ton var. Hani bir hafif böyle alaycı, hafif üstten bakma falan filan.
Şart mıdır peki bu?
Şart değil, hani o benim
Yorumu.
Tarzın.
tarzım da değil, hani bir yanımda öyle. Hani bir yanım nasıl sevecen, iyi niyetli falan. <laughs> Bir yanım
Sen iyisin de çevren kötü.
filan. Yani bir yanımda böyle yazının tonunda o ortaya çıktığı zaman belki ondan nefret ediyorlar. Bir yanıyla da şey, şimdi ağırlıklı olarak eğlence dünyası dediğim gece hayatı, sosyal hayat yazıyorum aslında ben ama onu da sevmiyor insanlar. Çünkü biz çok gezen insanları pek sevmeyiz. Çünkü bana sürekli şöyle şeyler geliyor işte, gene mi dışarıdasın yahu falan, hani bir evde otur.
Bana da öyle ya. Hayat sana güzel diye bir klişe var.
Evet.
En çok duyduğum laf bu.
Aynen.
Ve
İşi o yani.
Dolayısıyla
anlamış değilim onu.
İşi o.
o bir şeye de yol açıyor. Direkt öyle bir nefret etme, o algıya da yol açıyor. Gene dışarıda bu adam, nefret ediyorum falan. Daha çok o %90 o körüklüyor diye düşünüyorum o yorumların.
Peki bu insanlar seni neden okuyor ve takip ediyor olabilir nefret ettiği halde?
Onu bilemeyeceğim. Şimdi ona bakarsam birçok insanın nefret ettiğimiz halde takip ediyoruz. Ama
Öyle mi?
ben etmem, nefret ettiğim bir kişiyi takip etmem ama bilemeyeceğim şimdi.
Peki hiç onlarla böyle konuştuğun, yazıştığın falan oluyor mu?
Ha, bana özellikle birisi yazıyorsa şey yaparım ama şimdi iyi bir eleştiri varsa ben de iyi bir eleştiri derken olumsuz eleştirinin dozunda hakarete varmayan bir şey varsa ben tabii ki yanıt veririm ama böyle hakaret varsa ona yanıt verecek bir durum yok.
Dozunda bir eleştiri.
Umurumda bile olmaz yani.
Cevap vermek gerekiyor.
Evet.
Hı hı.
Yani gerçekten böyleyse tavrın bayağı üst düzey bir şey oluyor. Çünkü insanların yapamadığı şey bu. Benim gördüğüm kadarıyla.
Üst düzey değil. Şimdi şöyle bir şey. Bazen ben de hani ilk başlarda Bu ne ya, bu ne, bu nasıl bir şey böyle falan diye üzüldüğün zamanlar oluyor. Sonuçta sen de insansın yani, dolayı şey değil, derimiz o kadar kalın değil ama bir süre sonra ayırt etmeye başlıyorsun.
Evet.
Yani
Cevap vermemeyi de öğreniyorsun.
Kötü niyetliyi ve gerçekten eleştiren.
yok, ben kötü niyetli olarak da algılamıyorum ya.
Ya aslında kötü niyetli de
Bence öyle bir şey de olması lazım. Yani o olmalı ki nasıl diyeyim?
İyisi kötüsü farkı
o
Hepimiz bir arada bir denge
olacak.
başka bir şey.
yani. Onu kötü niyetli olarak görmüyorum.
Kötü niyetli olanları da var diyorum. Olumsuz eleştiren her zaman kötü niyetli olanları da oluyor.
Ha.
Ben böyle düşünüyorum.
Olabilir.
Cevap vermeme veyahut da onu filtre etmeyi bir süre sonra zaten ister istemez öğreniyorsun yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Katılıyorum. Ben mesela şahsen söyleyeyim.
Medya.
Mesela benim de klibime, parçalarıma çok bir sürü güzel olumlu eleştirinin dışında olumsuz eleştiriler de geliyor. Fakat ben mesela YouTube account'unda onları silebilirim istesem.
Hepimize geliyor.
Bırakıyorum, onlar orada duruyor. Olumsuz eleştirileri de bırakıyorum orada. Görsünler insanlar. Karşıdan gören zaten onun ne şekilde, ne niyette olduğunu anlayabiliyor. Ben böyle düşünüyorum.
Bir de tabii insanların birbirini sevmeme hakkı da var. Onu da unutmayalım.
Hı hı.
Efendim Fine Things'in birkaç haftadır yayınlamayı hep unuttuğumuz, ihmal ettiğimiz bir videosu var.
Kesinlikle var.
Şimdi sırada sizlerle. Programın da başında Onur'un değindiği o özlü söz cenderesi içerisindeki Twitter fenomenlerinin haline bakacağız.
Abi amma üzdün kendini ya. Ha? Te buraya yazıyorum. O kız sana yarın dönmezse bana da fine things demesinler.
Nereye dönüyor abi? Kız başkasıyla birlikteymiş diyorum. Resmen aptal yerine koydu beni.
Aptal kendisinin akıllı olduğunu zanneder. Akıllı adam ise kendisinin aptal olduğunu bilir. William Shakespeare.
Var mı böyle bir şey abi? 3 yıllık kız arkadaşım yok oldu. Yok yani. Yok. Yok.
Bazen birinin yokluğuna o kadar alışırsın ki başka birinin gelip o boşluğu doldurmasından korkarsın. Balzac.
Ne diyorsun birader sen?
Abi sana iyi gelir diye Twitter'dan özlü sözler okuyorum. Niye kızıyorsun ki?
Niye kızmayayım? İçim kan ağlıyor diyorum sana. Sen almışsın eline telefonu. Bik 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 sabahtan beri.
Tamam abi, haklısın, çok özür dilerim. Nerede kalmıştık en son?
Bu kız diyordum. Benden diyorum niye ayrıldı? Sen kız olsan benden ayrılır mısın?
Yine kızacaksın abi ama bak Gafebesi yazmış, tam seni anlatıyor. Ayrılık kaçınılmaz bir sondur. Kimse istemez ama gereklidir. Çünkü hayat olduğu gibidir. Osho.
Manyak mısın oğlum sen? Kafayı mı yeteceksin bana?
Yemek insana...
Sus be sus.
Bak bir de abi, söz gümüşse sükût.
Lan yeter.
Yeter dünyada...
Öldürürüm lan seni.
Her ölüm erken ölümdür.
Lan!
Abi bir saniye. Cemal Süreyya.
Lan!
Zaten.
Fine Things'e teşekkür ediyoruz. Sosyal medya canlı yayında devam ediyor. Saatin 1.50'yi gösteriyor. Son birkaç dakikanın içerisindeyiz. Konuyla ilgili de merak ettiğim soruyu konuklarımıza yönelteyim. Twitter'daki bu popüler karakterler hakkındaki gözlemleriniz nedir?
Mesela şey var. Allah diye bir account var. Bilmiyorum biliyor musunuz?
Evet. Tabii tabii.
Allah CC.
Onu takip ediyor musun? Allah CC.
Yok etmiyorum ama karşıma çıkıyor retweetlerle.
Ben de takip etmiyorum kendi şeyimde. Evet aynen ben de o şekilde karşılaşıyorum.
Mesela o var.
Ben mesela onu komik buluyorum. Güzel yazıyor.
Evet.
Bence de yani şey, cin fikir uyumlu, bir de o
<laughs> Bana mesela hani
Eğlenceli.
literatürü de biliyor.
biliyor, ondan öte şey söyleyeceğim. Mesela tesettürlü bir takipçimden bana şey gelmişti. Lütfen takip etmeyin Allah CC'yi
İsimden dolayı.
Hmm.
isimden dolayı ve takip edenleri ben blok ediyorum diye. Niye dedim? Yani sana ne benim hani takip ederim etmem.
Gerçekten niye?
Herkesin kendi kişisel tavrı şu bu falan, böyle bir şey de var.
Bir de fake account'lar var. Onu da biliyorsunuz değil mi?
Yani.
Yani
Tabii ki canım.
Yani mesela birinin fake'i
hangi?
Hı hı.
oluyor, o şekilde eğleniyor. Yani şimdi bir tanesi geldi aklıma ama söylemek istemedim. Sonradan vazgeçtim.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Ya söyleyeyim mi?
Ama mesela bunun yurt dışında şimdi bunlara genelde
Benim de var bir tane mesela, ben anlamıyorum. Yazıyor bayağı, hala da yazıyor.
Onur olarak yani.
işte mesela yurt dışında
Evet evet.
Aa.
bunlara parodi hesaplar deniyor. Bazıları çok da yaratıcı, kendi gerçek karakterinden daha eğlenceli olabiliyor.
Evet, çok
Ama onlar sahte olduğunu belirtiyorlar mesela.
eğlenceli bir hale geliyor.
Seninkinde öyle bir şey yok mu?
Güzel. Yok, belirtmiyor. Ya bayağı yazıyor.
Facebook'ta da zaten uzun süre oldu
Sen gibi yazıyor yani.
Ama esprili de değil.
yani. Hı?
Gerçekten esprili olsa kabul edeceğim. Ha ne güzel falan ama evet, sıkıcı da yani.
Abi biraz idare etmeyelim <laughs>
Ya benden daha sıkıcı düşün ya.
<laughs> Düşün ki o kadar sıkıcı.
<laughs> Düşün yani, ama ona rağmen takipçisi var.
Peki mesela burada bilmiyorum sizin takip ettikleriniz arasında var mı? Yani sadece bu Twitter üstünde ya da Facebook üstünde popülerleşmiş bayağı insan var ve birçok popüler kişiden çok daha fazla takip ediliyor.
Kim? Hani mesela Jerry Lewis ya da Pukay mı diyorsun mesela?
Mesela Beyinsiz Adam'ı ben çok beğeniyorum.
Onun gibi, evet.
Takip ediyor musunuz?
O çok iyi.
Onu yok.
Evet, ben denk gelmiştim ona.
Bruce Willis var.
Hı hı.
Burası.
Yani öyle mesela biz hepsini aşağı yukarı programımızda konuk ettik.
Aa, şu an aklıma gelmiyor.
Retweetlerden daha çok tabii önümüze çıkıyor aslında.